Merhabalar, ben Operatör Doktor Mustafa Sıtkı Yüksel, genel cerrahi uzmanı ve obezite cerrahisi ile ilgilenmekteyim. Genel cerrahinin bütün ameliyatlarını Medistanbul Hastanesi'nde uygulamaktayız. Ama asıl olarak ilgilendiğimiz primer alanımız obezite alanıdır. Obezite tedavisinde öncelikle diyet, beslenme alışkanlıkları, psikososyal ortamın düzenlenmesi, hastanın genetik ve diğer hormonal tetkiklerinin yapılması bizim ilk aşamamızı oluşturmaktadır. Bunlarda başarısızlıksa ve bir hormonal sebep olmadan kişinin beslenme bozukluğu varsa önce bu beslenme bozukluğu hastaya bilgi eğitimi verilmeli. Arkasından obezitenin cerrahi veya cerrahi dışı tedavileri uygulanmalı. Cerrahi dışı tedaviler deyince öncelikle diyet, beslenme alışkanlıkları, ilaç tedavileri bunların içerisinde. Ama bunlarla başarısız olmuşsak hastaya diyete ek yöntemler, özellikle vücut kitle indeksi otuz beşin altı olan bireylerde endoskopik mide balon uygulaması veyahut da mide botoks uygulaması, bunlar da diyete yardımcı yöntemlerdir. Birinci tercihimiz mide balonu. Bu mide balonu vücut kitle indeksi otuz otuz beş arasında olan bireylerde veyahut da obez olabilir, süpermorbid obez olabilir. Ameliyat öncesi biraz kilo vermesini istediğimiz bireylerde uyguladığımız bir yöntem. Mide balonu sıvı balonlar ve hava ile şişirilen balonlar olarak ana olarak ikiye ayrılmaktadır. Bu balonların içerisinde ayarlanabilir mide balonu dediğimiz bir balon çeşidi daha vardır. Onlar bir yıla kadar, diğer balonlar ise altı aya kadar insan vücudunda kalabilmektedir. Botoks işlemi midenin hem sinirsel hem de kas fonksiyonlarını yok eden bir toksin olan botulinum toksini endoskopik olarak zerk ediliyor ve bu nedenle mide hareketleri yavaşlıyor, midenin boşalması yavaşlıyor ve açlık hissettiren sinirlerde bir nevi azalmaya neden olarak tok hissediyor ve yine diyete yardımcı bir yöntemdir. Burada da dikkat edilmesi gereken şey hangi kişiye, hangi mideye ne kadar dozda botoks yapacağımızdır. Tamamen kişiye özel hesaplamaları vardır ve mutlaka yeterli miktarda botoksu uygulamak gerekir. Mide botoksu ve mide balonu genel olarak komplikasyon riski endoskopi komplikasyonlarıyla sınırlı işlemlerdir. Endoskopide olan komplikasyonlar dışında hasta için aşırı riskler oluşturmazlar. Mide balonu uygulayamayacağımız sadece bir hasta grubu var. Daha önce mide ameliyatı geçirmiş veya daha öncesinden obezite cerrahisi geçirmiş hastalarda biz mide balonu uygulayamayız. Çünkü bunlarda mide balonu uygularsak kesinlikle midede komplikasyon riski, özellikle mide delinme gibi istemediğimiz komplikasyon olma ihtimali oldukça yüksektir. Bunun dışındaki her hastalarda mide balonu veya mide botoksu uygulanabilir. Bunun için mutlaka hekimle görüşüp size en uygun yöntemi yine hekiminizle birlikte karar vermenizi öneririz.